Sol elimde kapı tutup sağ elimle şu mandalı buluyorum. Mandalı bulduktan sonra bu şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar şu sigorta kutusu, akü, fren hidrolik yağı, motor, motor yağı, motor yağı kontrol çubuğu, motor soğutma suyu, cam suyu. Bunları söyledikten sonra kaputumu kapatıyorum. Lastik havalarımı kontrol ediyorum. Sonra bagajımı açıyorum. Bagajımda yangın tüpü, reflektörü. Reflektörü şehir içlerinde elli metre kadar geriye, otobanlarında yüz elli metre kadar geriye koyuyorum. İlk yardım çantam, halının altında da yedek lastik, bijon anahtarı ve kirikom var. Aracımda ilk yaptığım koltuk ayarı. Direksiyonumdan destek alarak koltuğumun altındaki demiri kaldırıp ileri geri. Koltuktaki ayarım, en ideal ayarım debriyajıma rahat tamamını rahat basabildiğim bir alandır. Koltuk ayarımı yaptıktan sonra emniyet kemerimi takıyorum. Emniyet kemerimi takıp debriyajıma tam basıp vitesimi boşa alıyorum. Aracımın kontağımı bir tane çevirip ışıklarımı yakıyorum ve aracımı tanıtıyorum. Ayna ayarlarımı kapı üzerindeki joystick'ten, kumandadan yapıyorum. Buradaki kolum sinyal kolum. Aşağı bastığımda sol, yukarı kaldırdığımda da sağ sinyalimi veriyorum. Sinyal kolu üzerindeki düğmem bir tane çevirdiğimde park lambalarım, ikinciyi çevirdiğimde kısa farlarım yanıyor. Uzun yakmak için de kendime doğru kolumu çekiyorum ve bırakıyorum. Ekranımda mavi yandığında da uzunlarımı yakmış oluyorum. Kapattım. İlk göstergem kilometre hızımı gösterir. Yanında yakıtımı gösterir. Diğer yanındaki hararetimi gösterir. Onun yanındaki de devir saatidir. Silecek kolum burada. Dörtlüm, kaloriferim, vitesim. Vitesim beş ileri, bir geri, toplamda altı vites. Ayağımın altındakiler en soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki gaz. Bir frenim daha var. O da el frenim. İç lambalarımı da buradan yakıyorum. Bunların devamında kontağımı çevirip aracımın motor sesini duyduğum anda kontağımı bırakıyorum. Kalkış vitesimiz birdir. Her zaman için bir ile kalkar aracımız. Aracımı bire aldım. El frenimi indirdim. Sola sinyalimi verdim. Sol aynamı kontrol ederek burada rampa kalkışı yapıyorum. Rampa kalkışı debriyajı biraz kavramaya, yani titremeye getirip titremeyi bulduktan sonra sol aynamı kontrol ederek frenimi bırakıp hafif gazla destek olarak kalkıyorum. Direksiyonumu olabildiğince sola, vitesimi ikiye alıyorum. Debriyaja tam bastım. Vitesimi ikiye aldım. Debriyajımı bıraktım. Gaz vermeye devam ediyorum.
Şu anki güzergahımız önümüzdeki yoldan sağa dönmemi gerektiren, gerektiren bir güzergah. Sağ sinyalimi verdim. Olabildiğince sağımı solumu kontrol ederek direksiyonumla hafif arabama yol vererek dönüşümü tamamlıyorum. Dönüşümü tamamladım. Kasise geldiğimde eğer ki hızlıysam gaz vermeyi bırakıyorum. Gerek duyuyorsam da frenle biraz daha yavaşlatıyorum aracımı. Devam ediyorum. Önüm trafiğim müsait boşsa vitesimi üçe alabilirim. Şehir içi hız limiti elli. elliyi geçmeyecek şekilde seyir yapmaya devam ediyorum. Eğer ki önümdeki trafik yoğunsa ikinci vitesle de devam edebilirim. Biraz o anki trafiğime göre hareket ediyorum. Kasisi gördüm. Frenle biraz arabamı yavaşlattım. Vitesim o an üçte ise hemen debriyajıma tam basarak ikiye aldım. Debriyajımı bırakıp devam ettim. Hafif gaz vererek devam ettim. Gazı bıraktım. Yine biraz yavaşlattım. Kasisi geçtiğim anda tekrar gaz vererek devam ettim. Önümde kasisi gördüm. Gazı bıraktım. Aracım biraz hızlı olduğu için frenle biraz yavaşlattım. Kasisimi geçtim. Tekrar hafif gaz vererek devam ettim. Önümde viraj var. Çok hızlanmak istemiyorum. O yüzden gaz vermiyorum. Ayağım fren üzerinde. Gerekirse frenle yavaşlatarak devam ediyorum. Evet. İlk geldiğimiz yer paralel park. Paralel parka yaklaşırken sağ sinyalimi verdim. Paralel parkta H B araç yazan herhangi bir yere park yapabilirim. Sağ sinyalimi verdim, yanaştım. Sınavda komisyon üyemin inmesi için bekledim. İndikten sonra dörtlümü yaktım. Arka kapı, sağ kapı köşesine bakarak geri geri geliyorum. Vitesimi debriyajıma tam bastım, geri aldım. Bura biraz geriye doğru meyilli alan olduğu için önce freni bırakmayı tercih ettim. Freni bıraktığımda aracım geri gittiği için debriyajı kullanmaya gerek duymadım. Arka cam köşesinde, kapı köşesinde H B araç yazısını gördüğüm an itibariyle durdum. Direksiyonumu tam tur sonuna kadar sağa çevirdim. Sağa çevirdikten sonra sol aynamı izlemeye başladım. Frenimi bıraktım. Frenimi bıraktığımda araç gidiyorsa debriyajımı kullanmıyorum. Gitmiyorsa debriyajımla arabamı hareket ettirmeye çalışıyorum. Sol aynamda iki tane duba görüyorum. Birincisi değil, için ikinci olan, kaldırıma yakın olan, içeride olan dubayı gördüğüm anda durdum. Direksiyonumu bir buçuk tur sol yaptım.
Sağ tarafıma bakıyorum. Sağ aynamla H B yazısını eşitleyeceğim. Yavaş yavaş geri geri geldim. Eşitlediğim anda aracım gitmedi. Debriyajımla destek oldum gitmesi için. Frenimle durdurdum. Eşitlediğim anda direksiyonumu tam sola çevirdim. Sol aynamı izleyerek geri geri gelmeye devam ediyorum. Frenimi bıraktım. Aracım gitmiyor. Debriyajımla aracımı hareket ettirdim. Frenimle de hızlanmasını engelliyorum. Bu şekilde sağ aynamı izleyerek geldim ve durdum. Benim şu an park içerisinde bir ileri bir de geri hamle hakkım var ama geçerli parkta olduğum için ihtiyaç duymuyorum. Çıkmak için, çıkmak için dörtlümü kapattım. Sonra sinyalimi verdim. Biri aldım. Yine arabamı geri kaçırmak istemediğim için titremeli kalkış diye ifade ederiz biz. Debriyajdaki aracın kavrama noktasını, titreme noktasını bulup sol aynamı kontrol ederek frenimi gevşettim ve aracımın çıkmasını sağladım. Aracımı çıkartıp durdum. Şimdi aynı işlemi tekrar yapacağım. Hocamız dışarıdan çekim yapacak.
Paralel parka başlarken kelebek cam dediğimiz köşeyi ölçü alarak H B araçlar yazan duba ile köşeyi çapraz bir şekilde görecek seviyede ölçüsünü alır. Direksiyonu tam sağa, vites geriye ve sol dikiz aynasından kaldırımın dibindeki dubayı görene kadar geri gelir. Daha sonrasında direksiyonu bir buçuk tur sola çevirir ve H B araçlar yazan duba ile aynayı aynı hizaya getirir. Tekrar direksiyonu tam sol yapıp aracın kaldırıma paralel hale gelene kadar devam eder ve parkı bitirir. Tekrar çıkış yapmak için vitesini bire aldı, direksiyonu tam solda, dikiz aynasını kontrol ederek kontrollü bir şekilde tekrar çıkışını gerçekleştirir.
Sola sinyal verip aracımı kaldırıp ayna kontrolü bir şekilde devam ediyorum. Kalktıktan sonra sinyalimi kapattım. Motor sesini duydum. Vitesimi ikiye aldım. Devam ediyorum. Vites geçişlerinde gazı bırak, debriyaja bas. Üst vitese vitesini tak, debriyajı bırak, gaz ver şeklinde devam ediyorum.
Sadece kalkış yaparken birinci viteste arabaya ilk hareketi verirken debriyajı gazı biraz daha kontrollü kullanıyorum. Ama diğer viteslerde debriyajı devreden çıkart, gazı devreden çıkart, debriyaja bas, vites yükselt, tekrar debriyajı bırak, gaz ver şeklinde kullanıyorum. Paralel parktan ilk sola dönüyorum. Sinyalimi verdim. Yukarıdan gelen araçları kontrol ettim. Aşağıdan solumdan gelen araçları kontrol ettim. Sola dönüşümü yaptım. Döndüğüm şeritimde direksiyonumu düzelttikten sonra gaz vererek, direksiyonumu düz bir konuma getirdikten sonra gaz vererek devam ediyorum. Yine söylediğim gibi trafiğim uygunsa biraz daha gazımı yükseltip, aracımı yükselt, devrini yükseltip, gazı bırakıp debriyaja basıp üç alıp tekrar debriyajı bırakıp gaz vererek devam ediyorum. O an trafiğim yoğunsa ikinci viteste gitmeyi tercih ediyorum. O an biraz daha müsaitse trafiğim bir üst vitese çıkıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. İleride kasisi gördüm. Gaz vermeyi bıraktım. Frenini az yavaşlatıyorum arabamı. Vitesi en son üç almıştım. Yavaşlattığım için önce debriyaja basıp vitesimi tekrar ikiye alıp sonra tekrar debriyajımı bıraktım. Kasisten geçtiğim anda gaz vermeye devam ettim. Şu an rampa çıkacağım için kontrollü bir şekilde ikinci viteste gaz vererek devam ediyorum. Kasisten geçtiğim an gaz veriyorum. İkinci uygulamam dur kalk rampası. Oraya yaklaşıyorum. beş tane uygulamam var. Birinci yaptığım paralel park. İkinci yaptığım dur kalk. Dur kalk rampası ileride solda gördüğümüz pazarın tam karşısı. Sağ sinyal verdim. Sağ aynamı kontrol ettim. Sağ şeritim boşsa uygun bir şekilde yanaşıp önce debriyaja tam basarak sonra frene basarak aracımı durdurdum. Kalkış vitesi, hareket vitesi, birinci vitesi aldım aracımı. Sola sinyal verdim. Burada rampa olduğu için aracımın geri kaçmasını ve istop etmesini istemiyorum. Bu yüzden önce debriyajımdaki titreme noktasını, yani kavrama noktasını buldum.
Sonra freni bırakıp hafif gaz verdim. Titreme noktasında, kavrama noktasında belirli bir süre beklettim. Daha sonra bıraktım. Sinyalimi kapattım. Önüm boş olduğu için bu şeriti tercih ettim. Önüm boş olmasaydı sol şerite geçecektim. Şu an aracım ikinci vitesi istiyor. Gazı bıraktım. Debriyaja bastım. iki aldım. Debriyajı bırakıp gaz vermeye devam ettim. Burada otobüs son durağını gördüğümde şunu hatırlıyorum. Sağa dönüş yapacağım. Sinyalimi verdim. Sağa dönüşlerimi dar açıyla, sola dönüşlerimi de geniş açıyla yapıyorum. Sağa kaldırıma dikkat ederek direksiyonumu çevirdim. Aracımı yönlendirdim. Dönüşümü yaptım. Direksiyonumu düzelttim. Biraz daha gaz vermeye devam ettim. Dar açıyla dönüşümü tamamladım. Şimdi sola dönüş yapacağım. Sola dönüşlerimi geniş açıyla yapmam gerekiyor. Sola sinyalimi verdim. Aynamdan arkamdan gelen var mı diye kontrol ettim. Önümdeki trafiği kontrol ettim. Solumdaki trafiği kontrol ettim ve sola geniş açıyla dönüşümü yaptım. Rampa çıktığım için uygun bir şekilde gaz veriyorum. Ne çok ne az. Önümde kırmızı ışık yanıyor. Burada duracağımı ve sağa döneceğimi düşündüm. Sağ sinyalimi verdim. Mevcut aracın arkasında önce debriyaj, sonra frenle aracımı durdurdum. Bir aldım, kavramayı buldum. Freni bırakıp hafif gaz vererek yeşil yandığında devam ediyorum. Sağ dar açıyla dönüşümü yapıyorum. Dönüşümü yaptım. Gazı bıraktım, debriyaja bastım. İkiye aldım vitesimi. Debriyajı bırakıp gaz vermeye devam ettim. Önüm müsait, trafiğim müsait, şehir içi hız limitini geçmeyecek şekilde gazı bıraktım, debriyaja bastım. Üçüncü vitesi aldım, debriyajı bırakıp gaz vermeye devam ettim. Bu şekilde üç numaralı uygulamamız L parka doğru ilerliyorum. Olabildiğince şerit çizgilerime riayet etmeye çalışıyorum. Ortasında gitmeye çalışıyorum. Eğer ki şu an mevcut gittiğim şeritte ileride trafikle ilgili bir tıkanma varsa şimdiden kendimi kontrol edip sol şerite sinyalli ve kontrollü bir şekilde geçiyorum. Sola sinyalimi verdim. Sol aynama baktım. Müsait olduğunu gördüm. Hafif bir direksiyon hareketiyle geçişimi yaptım. Sinyalimi kapattım. Sol şeritte e, hızlanma şeridi, sollama şeridi olarak kullandığımız için çok fazla kullanmıyorum. Hemen sol şeritte geçişimi bitirip sağ şeritte tekrar geçiş yapıyorum. Sağ sinyalimi verdim. Ayna kontrolümü yaptım. Yavaş bir şekilde sağ şerite geçişimi yaptım. Sinyalimi kapattım. Devam ediyorum. Aynı hızla gittiğim için vitesi küçültme ya da büyütme ihtiyacı duymadım. Biraz yavaşladığımda vitesi, vitesi küçültmek, yani bir önceki vitesi geri almak zorundayım. Biraz hızlandığımda da bir üst vitesi almak zorundayım.
Evet, buradaki halı sahayı geçiyorum. Halı sahayı geçtikten sonra sağ sinyal verip L parka giriyorum. Yavaşladım, debriyaja bastım, vitesimi ikiye aldım. Debriyajımı bıraktım, sinyali bir şekilde sağa giriyorum. Sağa girdim. Önce debriyaj, sonra frenle aracımı durdurdum. Bekliyorum. Önümdeki araçların parkını tamamlamasını bekliyorum. Daha sonra ben park yapacağım. Arkadaşlar buradaki altın kural şu. Önümüzde gördüğümüz koridora, yani sağlı solu dubalara elimizden geldiği kadar göz kararı ortalı gireceğiz. Ne sağdaki dubalara çok yakın olacağız, ne soldaki dubalara çok yakın olacağız. Olabildiğince ortalamaya çalışacağız ki daha kontrollü, daha düzgün bir L park yapabilelim. L parkımız burada beş adet. Herhangi birini seçip ona göre uygulamasını yapacağım. Hem içeriden hem dışarıdan bunun anlatımını size göstereceğiz. Durduralım hocam istersen videoyu tek. Şimdi ilerliyorum. Frenimi bıraktım. Debriyajımdan yavaş yavaş ayağımı kaldırdım. Arabamın hareket ettiği noktada debriyajımı beklettim. Koridor ortalı bir şekilde ilerliyorum. İlerliyorum, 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 ilerliyorum. İlk yapmam gereken numara yazılı dubayı bu mesafede görmek. Yani bunu omzumla eşleştirebilirim, kapı koluyla eşleştirebilirim. Kendime göre bir püf noktayla eşleştirdikten sonra vitesimi geriye takıyorum. Direksiyonumu tam sağa çeviriyorum. Tam sağa çeviriyorum. Ee, önce debriyajda kavrama noktamı buluyorum. Sonra frenimi gevşetip arabamın geri geri gitmesini sağlıyorum. Bu arada sol aynamla yapmam gereken ayarımı bulmaya çalışacağım. Devam ediyorum, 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 devam ediyorum. Sol aynamda dubamı hizaladığım zaman duruyorum ve direksiyonumu bir buçuk tur sol yapıyorum. Frenimi bırakıp tekrar geri gelmeye devam ediyorum. Aracım gitmiyorsa debriyajımla hareket ettiriyorum. Hızlanıyorsa da frenimle yavaşlatıyorum. Yine duba ayna hizamı yaptığım zaman L parkımı tamamlamış oluyorum. Çıkmak için sağ sinyal verdim. Biri aldım vitesimi. Debriyajımı kavramaya getirdim. Frenimi gevşettim. Arabamı düz bir şekilde ilerlettim. Giriş hizamı, duba ayna hizamı bulduğum anda durdum. Tam sağa çevirdim. Tekrar kavrama noktası, titreme noktası ile arabamı hareket ettirip çıkışımı yapıyorum. Parkta çıkış için sınırsız hamle hakkım var. Eğer ki öndeki duvara değeceğimi hissettiğim anda, düşündüğüm anda durup tekrar geri gelip bir daha çıkış yapabiliyorum. Şimdi hocam dışarıdan yapacak çekimini beraber izleyelim.
Sen.
Yol çok iyi. Yeni çekimler yapıyorlarmış. Çok iyi. Bir tane daha beşte gidelim haydi abla. Ne?
Sınav çek.
Fatih başladı mı?
Ne? Film, film çevirecekler.
Ölçüsünü aldı. Direksiyon tam sağ, vites geriye. Dikiz aynasıyla dubayı aynı hizaya getirdi ve direksiyonunu bir buçuk tur yapıyor. Ve tekrar geri gidiyor. Ortadaki dubayı ile dikiz aynasını aynı hizaya getirdiğinde bitiriyor. Çıkış için vitesini bire aldı. İlk aldığı ölçüyle dikiz aynasıyla dubayı tekrar aynı hizaya getiriyor. Ve duruyor. Direksiyonu tam sağ yapıp çıkışını yapıyor. Çıkış yaparken sınırsız hamle hakkı var. İsterse kullanabilir.
Çıktım. L parkımı tamamladım. Şimdi ilerleyeceğim. Frenimi bıraktım. Debriyajımdan yavaş yavaş kavrama noktasına kaldırdım. Sola sinyalimle önümdeki aracı bekliyorum. Önümdeki araç giriş yaptıktan sonra sola sinyalle, sola sinyalle devam ediyorum. Sol aynamdan kontrol ettim. Yukarıdan gelen araçlarımı, önümdeki araçları kontrol ederek devam ediyorum. En sağ şerite çıktım. Devam ediyorum. Burada önümdeki şeriti olabildiğince ortalıyorum. Vitesimi ikiye aldım. Vitesimi ikiye aldım. Hızım otuz kilometreyi geçmeyecek şekilde ayarladım. Önümdeki çizgilere olabildiğince ortalı bir şekilde devam ettim. Komut verildiği anda, ani fren için komut verildiği anda önce debriyaj, sonra freni sert bir şekilde durdum.
Ani fren.
Durdum. Ani frenimi tamamladıktan sonra vitesimi geriye taktım. Frenimi bıraktım. Debriyajımdan yavaş yavaş kaldırarak kavrama, yani hareket noktasını buldum. Hem sağ aynamdan hem sol aynamdan çizgilerimi kontrol ederek geriye doğru düz bir şekilde gidiyorum. Eğer ki bir istikamete fazla gittiğimi düşünüyorsam tersime direksiyondaki küçük hareketlerle düzeltiyorum kendimi. Sağa çok yakın olduğumu düşünüyorsam sola biraz çevirerek direksiyonu, sola çok yakın olduğumu düşünüyorsam sağa biraz çevirerek direksiyonumu düzeltiyorum. Debriyaja tam bastım, frene bastım ve aracımı durdurdum. yirmi beş metre uygulamasını da tamamlamış oldum. Biri aldım kalkış vitesimi, sola sinyalimi verdim, frenimi bıraktım. Debriyajdan yavaş yavaş ayağımı kaldırırken hafif bir gaz verip kavrama noktamı buldum. Kavrama noktamda belirli bir süre beklettim ve debriyajımı bıraktım. İkiye almak için gazı bıraktım. Debriyajıma tam bastım. İkiye aldım. Debriyajımı bıraktım. Gaz vermeye devam ediyorum. Sol aynamdan kontrol ettim. Orta şeritim müsaitse orta şeritime geçişimi yaptım. Sinyalimi kapattım. Devam ediyorum. Kasi gördüm. Biraz frenle yavaşlattım aracımı. Kasi geçtiğim an tekrar gaz verdim. Devam ediyorum. Şu an önümde gördüğüm yol aşağı doğru eğimli bir yol olduğu için gaz vermiyorum. Ayağımı fren üzerine koydum. Aracımın hızlanmasını zaman zaman frene basarak engelleyip seyrime devam ediyorum.
Trafik lambalarım kırmızı yandığı için arkadaşlar durmadan önce debriyaja tam bastım. Frenime tam bastım. Aracımı yavaş bir şekilde durdurdum. Durduğum an itibariyle hemen vitesimi bir aldım. Bu şekilde bekliyorum. Önümdeki araç hareket ettiği anda bura rampa aşağı bir alan olduğu için freni bıraktım. Yavaş yavaş debriyajdan ayağımı kaldırırken biraz da gaz verdim. Arabam kalkıp ilerlediği an itibariyle gazı bıraktım. Debriyaja tam basıp vitesimi ikiye aldım. Debriyajımı tam bırakıp devam ettim. Bu alan biraz e, hem yol bozuk hem fazla kaslı olan bir alan olduğu için olabildiğince kontrollü ve yavaş gitmeyi tercih ediyorum. Kaslardan, çukurlardan kaçmıyorum. Daha yavaş geçmeyi tercih ediyorum. Aracımın hızlandığını düşündüğüm anda gaz vermeyi bırakıyorum. Çok yavaşladığını düşündüğüm anda da biraz daha gaz veriyorum. İleride kasisi gördüm. Gaz vermeyi bıraktım. Ayağım, ayağımı fren üzerine koydum. Frenimle aracımı yavaşlattım. Biraz daha yavaşlattım. Bu hızın bana yeterli olduğunu düşündüm. Kasisten geçtim. Hafif gaz verdim. Yine ilerideki kasisi gördüm. Gaz vermeyi bıraktım. Ayağımı fren üzerine koydum. Frenle ara ara çok hafif basarak aracımı yavaşlatıyorum. Durmaya ihtiyaç duymuyorum kasislerde. Kasisimi geçtim. Tekrar gaz verdim. Devam ediyorum. Amacımız kasislerden yavaş geçmek arkadaşlar. Durarak geçmek değil. Bu şekilde seyrime devam ediyorum. Trafik lambasının kırmızı yandığını gördüm. Sağ sinyalimi verdim. Sağa dönüş yapacağım. Frenimle arabamı yavaşlattım. Yavaşlattım biraz daha. Durmak istediğim için önce debriyajıma tam basıp, frenime basıp aracımı durdurdum. Durduğum an itibariyle vitesimi bire aldım ve lambanın yeşil yanmasını bekliyorum. Lamba yeşil yandığı anda bura aşağı doğru meyilli bir alan olduğu için önce frenimi bırakacağım. Arabam aşağı doğru akmaya başlayacak. Ben de bu arada debriyajımı ayarlayacağım.
Evet, yeşil yandı. Bıraktım frenimi. Aracım aşağı doğru akmaya başladı. Ben bu arada frenimle biraz yavaşlattım aracımı. Kontrol bir şekilde dönmesini sağladım. Dönüşümü yaptıktan sonra vitesimi ikiye aldım. Debriyajımı yavaşça bırakıp yine frenimle kontrollü bir şekilde seyretmesini sağlıyorum aracımın. Gaz vermeme gerek yok burada. Çünkü rampa aşağı zaten aracım hızlanacak. Frenle aracımı kontrol ederek devam ediyorum. Kasisi gördüm. Biraz daha yavaşlattım aracımı. Evet, kasisi geçtim. Tekrar gaz verdim. Devam ediyorum. Olabildiğince mevcut olduğum şeritimi muhafaza etmeye çalışıyorum. Sağ ya da sol şeritlere geçiş yapacaksam mutlaka ki sinyal verip ayna kontrolü yapıp sonra geçişimi yapıyorum. Şu an için ihtiyaç duymadığımdan bu şeritte devam ediyorum. Önümdeki aracı gördüm. Sol aynamı kontrol ettim. Biraz sola kaydım. Tekrar düzelttim kendimi ve devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyorum. İhtiyaç duyarsam biraz daha hızlanıp vitesimi üç alabilirim. Ama ben gerek duymuyorum. İleride duracağımı, başlangıç noktama geldiğimi bildiğim için aynı hızla gitmeyi tercih ediyorum. Başlangıç noktama yaklaştım. Sağ sinyalimi verdim. Sağ ayna kontrolümü yaptım. Evet. Sağa doğru yanaşıp, sağa doğru yanaşıp önce debriyaj, sonra frenle aracımı durdurdum. Evet, kontağımı kapattım. Vitesimi bire taktım. El frenimi çektim. Ve turumu tamamlamış oldum. Arkadaşlar otuz beş dakika bize sınav için süre veriyorlar. Bu süre içerisinde bütün bunları çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Başladığımız noktaya geldiğimizde sınavımızı tamamlamış olduk.